Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinize cihazınızdaki donma ve kasmalarınızı önleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar bugün sizlere bir tane dosya vereceğim. Bizler bu dosyayı indireceğiz ve telefonumuza kuracağız. Ardından cihazımızdaki donma ve kasmalar tamamen ortadan kalkacaktır ve PUBG Mobile'da mükemmel bir FPS artışı yaşayacaksınız ve mükemmel bir performans alacaksınız. Arkadaşlar videomuzun kurulum aşamasına geçmeden önce destek amaçlı aşağıdaki beğenme tuşuna basıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar videoyu hiçbir şekilde uzatmak istemiyorum. Aşağıdan videoyu beğendiğinize göre hadi şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Şimdi dostlar ilk önce bu videonun açıklamasına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra bizleri aynen böyle bir tane dosya linki karşılayacaktır. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş anlatacağım ki anlayın diye. Siz de videoyu indirin bir köşeye izleyin yavaş yavaş. Şimdi dostlar bu videonun açıklamasına tıkladıktan sonra bizleri direkt dosya linkimiz karşılıyor. Dosya linkimize bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar bizleri direkt Chrome'a atacaktır. İşte link atacaktır. Attıktan hemen sonra burada 5 saniye beklememiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Burada hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar linki de basıyorsunuz. Çıkan sekmeyi kapatıp tekrardan buraya geliyorsunuz. Linki de bas. Çıkan sekmeyi kapat. Tekrardan buraya gel. Linki de bas. Ve arkadaşlar bizi direkt mediafire.com sitesine açacaktır. Gördüğünüz gibi kasma sorunu kesin çözüm 60 FPS. Buradan arkadaşlar dosyamızı indiriyoruz. İndirdikten hemen sonra arkadaşlar ZArchiver uygulamasını açıyoruz. ZArchiver uygulamasını açtıktan hemen sonra arkadaşlar karşımıza bir sürü klasör çıktı. Buradan Doflan klasörü var. Tıklıyorsunuz Doflan'da. Burada arkadaşlar indirdiğimiz dosya var. En aşağıda kasma sorunu kesin çözüm 60 FPS. Tıklıyorsunuz. Buraya çıkarta basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar direkt yukarıdan bir tane klasör çıkacaktır. Kasma sorunu kesin çözüm 60 FPS. Tıklıyorsunuz ona. İçinde files var. Files var pardon. Arkadaşlar files'i kopyalayacağız. Nasıl kopyalayacağız? Elinizi üstünde basılı tutuyorsunuz. Elinizi, parmağınızı üstünde basılı tutuyorsunuz. Sonra aşağıda kopyala çıkacaktır. Bakın burada. Kopyalaya basıyorsunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar yukarıdan kasma sorunu kesin çözüme basıyorsunuz. Cihaz adası Android. Buradan dataya basıyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz. Buradan en aşağı geliyorsunuz. Burada com.tencent.ig tıklıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. En aşağıdan bakın not defteri gibi bir tane işaret var. Ona tıkladıktan hemen sonra burada tüm dosyaları uygula deyip değiştire basıyorsunuz. Ve gidip kendiniz onun keyfini çıkarabilirsiniz. Buraya yapıştıktan sonra arkadaşlar işimiz bitecektir ve donmalarınız kasmalarınız en aza inecektir ya da ortadan kalkacaktır. Diyeceklerim bu kadar da videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğenme tuşuna basıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Deny. I bet you wish it's you and I.